Kova Burcu, Mayıs 2025 aylık burç yorumu. Genel bakış. Mayıs 2025, Kova burçları için aile, içsel huzur ve köklerle ilgili konuların gündemde olduğu bir ay olacak. Güneşin Boğa burcundaki seyri 20 Mayıs'a kadar sizin 4 evinizi aydınlatırken içsel güvenlik ihtiyacınızı artırıyor. Ev değişikliği, taşınma, dekorasyon, aileyle ilişkiler gibi temalar bu ayın merkezinde yer alabilir. Kariyerle ilgili temalar ise ikinci planda kalırken ailevi sorumluluklar, ebeveynlerle olan bağlar veya evde yapılacak projeler öne çıkıyor. Biraz yavaşlamak, köklerinize dönmek, zihninizi dinlendirmek bu dönemde ruhunuza iyi gelecek. Aynı zamanda sezgisel tarafınız güçlenecek. Rüyalar, içgüdüler ve bilinçaltı temaları daha dikkat çekici olabilir. 12 Mayıs'taki Akrep Dolunayı kariyer evinizde gerçekleşiyor. Bu da iş hayatınızda bir dönüm noktasına, bitiş ya da karar anına işaret ediyor. Uzun zamandır süren bir görev sonlanabilir, bir pozisyon değişebilir ya da yeni bir yön çizebilirsiniz. Üst düzey bir yöneticiyle önemli bir konuşma yapabilir ya da kendi hedeflerinizi yeniden şekillendirebilirsiniz. Güneş 20 Mayıs'tan sonra İkizler Burcu'na geçtiğinde enerjiniz yeniden yükselecek. 5. eviniz aydınlanıyor. Aşk, yaratıcılık, hobiler ve çocuklarla ilgili konular hız kazanıyor. Eğlenceli aktiviteler, tatil planları ya da bir ilişkiyi tazeleme arzusu sizi canlandırabilir. Kariyer ve para. Mayıs ayının ilk yarısında kariyer daha arka planda. Ev, aile ya da özel hayatınıza dair sorumluluklar, iş temposunun biraz yavaşlamasına neden olabilir. Ancak bu sakinlik dönemini gelecek adımlar için değerlendirebilir, arka planda planlamalar yapabilirsiniz. 12 Mayıs Akrep Dolunayı ile birlikte kariyer hayatınızda bir aydınlanma yaşayacaksınız. Belki bir süredir karar vermekte zorlandığınız bir konuda netleşeceksiniz. İşten ayrılmak, yeni bir projeye geçmek ya da yöneticilerle yapılan kritik bir görüşme bu döneme denk gelebilir. Bazı kovalar için bu dolunay, yıllardır emek verilen bir çalışmanın tamamlanması ya da ödüllendirilmesi anlamına da gelebilir. 20 Mayıs'tan sonra Güneş'in ikizlere geçmesiyle birlikte kendinizi daha üretken, yaratıcı ve motive hissedeceksiniz. Özellikle sanatsal ya da dijital alanda çalışan kovalar için bu dönem yeni fırsatlar getirebilir. Yaratıcılığınızı ortaya koymak, projelerinizi sunmak veya bir hobinizi işe dönüştürmek açısından ideal bir süreç başlıyor. 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı, yeni bir yaratıcı projeye başlamak için destekleyici olacak. Ayrıca spekülatif yatırımlar, borsa gibi alanlarda şanslı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ancak risk analizi yapmadan büyük kararlar almaktan kaçının.
Aşk ve ilişkiler. Mayıs 2025 aşk hayatınızda dalgalı ama heyecan verici etkiler içeriyor. Ayın ilk yarısında aşk ve romantizm biraz geri planda kalabilir. Ailenizle ilgili konular, geçmişte yaşanan duygusal meseleler, belki de bir eski sevgilinin aniden gündeme gelmesi sizi içsel olarak meşgul edebilir. 12 Mayıs'ta yaşanacak Akrep Dolunayı, kariyerle birlikte özel hayatınızda da bir denge kurmanızı gerektirebilir. Partnerinizle işle ilgili sorumluluklar yüzünden çatışma yaşayabilirsiniz. Bekar kovalar içinse bu dolunay, geçmişten gelen bir ilişkiyi tamamen kapatma kararı anlamına gelebilir. 20 Mayıs sonrası Güneş'in 5. evinize geçişiyle birlikte aşk hayatınız canlanıyor. Yeni tanışmalar, flörtler ve romantik anlar artabilir. Özellikle 23 Mayıs'ta Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesi sizi çekici, eğlenceli ve iletişim konusunda etkileyici kılacak. Sosyal ortamlarda ya da çevrimiçi platformlarda yeni aşklar gündeme gelebilir. 27 Mayıs yeni ayı bir aşkın başlamasına ya da mevcut ilişkinin tazelenmesine yol açabilir. Eğer çocuğunuz varsa bu dönemde onlarla ilgili önemli bir gelişme yaşanabilir. Sağlık ve ruh hali. Ayın başında fiziksel sağlığınız kadar duygusal sağlığınıza da odaklanmanız gerekebilir. Özellikle ailevi konular ve geçmişten gelen duygular sizi içsel olarak yorabilir. Uykusuzluk, sindirim sorunları ya da migren gibi stres kaynaklı etkiler ortaya çıkabilir. 20 Mayıs sonrası ruh haliniz canlanacak. Fiziksel aktivite, açık hava yürüyüşleri ya da hobilere yönelmek zihninizi rahatlatacaktır. Spor yapmaya başlamak, diyete girmek ya da sanatla uğraşmak için oldukça destekleyici bir dönem başlıyor. 27 Mayıs yeni ayı, sizi motive edecek yeni bir alışkanlığı hayata geçirmeniz için güçlü bir dönem. Enerjinizi pozitif alanlara yönlendirmeniz sağlık açısından da fayda sağlayacaktır. Astrolojik özel günler. 5 Mayıs Plüton Retrosu, kimlik, dönüşüm, zihinsel derinleşme zamanı. 12 Mayıs Akrep Dolunayı, kariyer alanında bitişler, zirveler ve kararlar. 20 Mayıs Güneş İkizler'de, aşk, yaratıcılık ve eğlence zamanı. 23 Mayıs Venüs İkizler'de, aşk ve ilişkilerde canlanma. 27 İkizler yeni ayı, yeni bir aşk, yaratıcı proje ya da hobi başlangıcı.